Derin düşünmek.
Herkes hayatı boyunca gerçekten güveneceği, her durumda sıkıntısını gideren, zengin ve muktedir bir insan ya da bir güç arayışı içindedir. Aslında gerçek dost, insanı yaratan, yaşamını sürdürmesini sağlayan büyük kuvvet sahibi, her şeyi yapmaya kadir olan Yüce Allah'tır. Allah sonsuz güçtür, sonsuz akıldır, sonsuz çeşitlilikte yaratandır. Onun gücünü, desteğini almak, yeryüzündeki en büyük güce sahip olmak, en büyük desteğe sahip olmak demektir. İnsan son derece zayıf ve aciz bir varlıktır. Kendi başına Allah'ın dilemesi dışında hiçbir şeye güç yetiremez. Her yeri sarıp kuşatan, evreni, yeryüzünü, atomları, alemleri yaratan sonsuz güç sahibi, tüm eksikliklerden münezzeh olan, her şeye kadir olan Allah'ımızın sevgisi, dostluğu, herkesin ilgisinden, yakınlığından daha önemlidir. Allah'ın gücünü, desteğini alan kişi yanına en büyük desteği almıştır. Güçsüz bir varlık olan insan, Allah'ın desteği ve yardımıyla pek çok şeye güç yetirir, yolu Allah'ın izniyle açılır.
Gerçek bir dost düşünün. Sizi asla yalnız bırakmayan, sizi hep seven, koruyan, kollayan, hep iyiliğinizi ve hayrınızı düşünen, ihtiyacınız olan her şeyi daha siz düşünmeden sizin için hazırlayan ve tertip eden, güvenilir, sizi sonsuza kadar asla terk etmeyecek, yanınızdan hiç ayrılmayacak, sizi hep sevecek ve karşılığında sadece sevgi ve sadakat isteyen bir dost. İşte inananlar için bu dost Allah'tır. Allah insanın en güzel dostudur, en güzel yardımcısıdır. Her insanın bedeni Allah'ın izniyle hareket eder. Sağlığı, vücudundaki kas, sinir sistemi, tüm vücut fonksiyonları Allah'ın dilemesiyle işlevlerini yerine getirir. Tek bir tane enzimin işlevini yerine getirmemesi durumunda insan hayati fonksiyonlarını yitirir ki bu örnek bile bize her hareketimizde, her nefesimizde Yüce Rabbimize muhtaç olduğumuzu gösterir. İmtihan ortamı olarak dünya hayatını yaratan Allah kulları için birçok nimet de hazırlamıştır. İhtiyacı olacak veya seveceği her türlü koşul daha insan var olmadan önce kendisi için var edilmiştir. Soluyacağı tertemiz hava, gökyüzüne uçan birbirinden güzel kuşlar, binbir çeşitlilik ve güzellikteki bitkiler, son derece estetik çiçekler, eşsiz nimetler, sevdiği insanlar, kalpte coşku oluşturacak derecede sevimli ve güzel canlılar, kusursuz bir denge sistemi ve daha pek çok detayı Allah insan için hazırlamıştır.